Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en efsane vuruşlara, en komik videolara bakacağız. Gerçekten mükemmel şeyler var. Bu tarz videoların devamı için videoya bir beğeni bırakabilirsiniz. Sizler de beğenilerinizi atıysanız haydi şimdi videoya geçelim. Haydi başlayalım. Nerede adam? Bak tam orada gösterdi. Aynen öyle. Arkaya niye böyle müzik koymuş? Ha dağdaki adamı vuracakmış ondan dolayı arkadaşlar. Aha zıplamayı yaptı. Adam hile mi? İsmi hile ismi de. Vallahi bilemedim. Normal vuruyor gibi de. Aha mumya geldi. Kankası da geldi. İkisini de indirdi. Öldürme bizi diyor. Vurma bizi diyorlar. Tamam dedi. <laughs> Gelene bak şimdi. Aa Victor Reis kıyamadı galiba. Yok. Molotov çekti. Allah killeri aldı şimdi Bruce'u da alır kaçar. Hadi ben kaçıyorum. İyi bari birlikte gidelim dediler. Aa bot. Bota niye korna çaldı? Ana. Dur bot sinirlendi arkadaşlar. Bot gerçek adam çıktı. Ayda tiplere bak. Bottaki araba bende yok he. ha. Aha gördü adamı. O ana ateş ediyor onu vuramıyor tamam. Ne oluyor oğlum? <laughs> Onu vuracağım derken diğerkini vurdu. Aha arkadan geliyorlar. Hem de 4 kişi. Haydi güzel bir kapışma. Takım arkadaşını bıraktın yalnız kanka. Tamam bir gitti. 2 gitti. 3 gitti. çok güzel oynamadım arkadaşlar. Harbi çok güzel oynadı. Burada ne oluyor? Sıralamalarını mı gösteriyorlar? Adam kafalama girdi olaya. Helal. Ha, o kızı vurmuş. onu gösterdi tamam ilk başta o yüzden onun profilini gösterdi Ha düşman görüldü haydi bakayım <laughs> Ama bu harbi çok kötüydü Yapılır mı bu ya insana yapılmaz ya <laughs> Ben olsam girmem bir daha bu adamla oyuna Ha öpücük atıyor kimse yok. Bir şaşırdı. Bir gitti. Okay. İki gitti. Üç de gitti. Okay. Aha içeride tutmuşlar. Bakayım mantıklı olanı mı yapacak? Aldı çıktı. Of, edit'e bak. Bu da hayat videosu var ya bilenler vardır belki. Onu yaptı arkadan vurdu. Orada biri var mıydı cidden ya? Bak orada vardı tamam. Oradakini de görmedim. Adam harbiden vuruyor arkadaşlar. Bak orada da vardı çatıda da vardı onu da gördüm. Güzel vuruştu. Aga be oraya pusmuştun bekliyorsun düşünsene. Bir geliyor uçuyor vuruyor seni. Aha bir tane daha uçtu. Çok iyi ha. Şöyle <laughs> <laughs> Şöyle. <laughs> Öf, oyunun kaliteye bak. Bende böyle görünmüyor. Ne olacak peki? Aa! Adam mı çaldı? Bu sefer onu kurtardı. Takım arkadaşını koruyor herhalde. Güzel uçtu. Bak arkasına geçti mis gibi pusu. Adamın hiç olaydan haberi yok. Mantıklı diyecektim, Victor çıktı. Geçmiş olsun. Aha gitti. Burada tava kapışması mı oluyor? ee, düştü. Oraya tutunacak mı? Ne olacak? Yo e, vallahi gitti. Bu şekilde yanlış dedi. Bak şimdi doğrusunu gösterecekmiş. Hadi be! Ama yapmak çok zordur bunu ya oraya tutunmak, oradan atlayıp. Evet, Zengin ve Victor Reis arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım hangisi gerçek dostmuş? Victor Reis atladı be! Bak! İleride drop var. Drop'a gidemesin diye ondan önce arabanın tekerlerini patlattı. Ama reisinde bisiklet var. Oo, her şey de de. O her şeyde emdi. Bot mu gerçek mi Vallahi hiç etmedi, vurdu direkt. Gerçekmiş. Onu görmüş hatta tepki vermemiş ona. Bak şimdi. Bir de onun gözünden gösterdi. Aha geliyorlar, haydi bakayım. Bir, bir gidemedi ama canı bayağı azaldı. Bir gitti. İki gitti. Üç gitti. Vallahi üçünü direkt devirdi. Aha Türk gidiyorsa, haydi bakayım. Baba ne oldu öyle bir gerildi arkadaşlar ondan sonra adam vurmayı denedi o da olmadı. Ha bunu vuracak tamamdır. Drop'un arkasında mı? Aynen öyle. Ama kendi de gitti. Ha bizim GTA müziği geldi arkadaşlar haydi bakalım. çok fena vuruldu ya. Oy çok güzeldi. Of edite bak. You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you're not responsible. It's not probable. You're responsible. Too many obstacles, You're it you So You can't be a pro. No, it's your time, no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it because it's what I wanna fucking do. Because all these opinions and all these positions, they come in in millions. They don't talk I know You can't listen. That shit is all because you hold the power as long as you're drilling. En no way that you make it and maybe you can fake abm kırılmaya başladı nereden çıkacak bu hangi dizinin filmi diye ya Adamın sadece bir ses çıkarması yetti. Haydi bakayım uçuş gerçekleşiyor. Evet. Ben olayı anlamadım arkadaşlar. Anlayan varsa aşağıya yazsın. Çok iyi daha bu sonuncu vuruş. Oy! içeriye dalışı yaptı. Güzel. Victor Reis mükemmel bir pusu kuracak. Kapıya motoru da koydu. O motor patlatacak mı peki? Aynen öyle. Dur. Benzinleri dizdi. Motorun canını da azalttı. benzinleri de canı azaltıyor. Herhalde 4 mermide patlıyor benzin çünkü 3 tane sıktı. Güzel bu suyu kurdu. 2 saat sonra diyor. Hop biri geldi gitti. Biri daha geldi gitti. Aha bu normal geldi. Aha o da gitti. E kapı vardı burada diyor. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşuna da gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni atarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak aramıza katılabilirsiniz. Her gün saat 4'te de yeni video geliyor. Şu taraftan çıkan diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.